Oğlum
Ben oturmadım kanka seninkine, ne alaka?
of.
Benimkine sen otu- oturdun.
Oturttuk işte kardeşim.
altı milyon böyle domaldın bana. Emir şimdi iflas etti değil mi? Oh. Oh. Oğlum kafi lan.
Dur ya şunu bir domaltayım ya. Sıkıldım artık.
Dört tatil beldesinde aldı adam. Geri zekalı. Geri zekalı.
Oğlum öyle oyun olmaz ya. Öyle oyun mu kazanılır?
Mal.
Öyle oyun olmaz. Ya böyle oyun olmaz ya.
Mal.
Böyle oyun olmaz ya.
E, ne oldu yayına?